Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle yine oynuyoruz. Clash of Clans çekmeyi denemiştim arkadaşlar. Clash of Clans olmadı. Ee, daha önceki video nasıl çekilir ve e, iki videomuzu daha izlemediyseniz onları da sayfamda bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, elli dört altın istiyor. Yani elli dört şey, ne diyoruz buna? Elmas mı? Ne diyorsun? Elmasmış. Evet, elmas istiyor arkadaşlar. Ben saldıracağım yeri şimdiden belirledim arkadaşlar. General bilmem nenin yeri varmış arkadaşlar. Ee, bir de videoları fazla uzatmayı istemiyorum. Çünkü yüklemesi bayağı bir sorun oluyor arkadaşlar benim için. Oh, nefesim yetmedi. Bir iki tane buraya attım mı yeter arkadaşlar bende. Sizde nasıl olduğunu bilmiyorum ama ben de iki tane attım yetiyor. Aha, tüm kayıkları saldım. Aha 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 aha. Ne biçim etki ediyor? Aa, sağlık vakti. Sağlık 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 sağlık. Sağlık her zaman önemlidir. Sağlık her zaman önemlidir. Sağlık her zaman önemlidir. Arkadaşlar siz de benim yap yaptığım hatayı yapmayın. Aha, adam da bozuldu. Of, olur mu böyle iş ya? Adam da durdu. Adam arkadaşlar. Neyse, köy alma ihtimalimiz var arkadaşlar. Ee, siz böyle yerlerde her zaman ümit verin. Çünkü ne kadar ümitliyseniz o kadar savaş kazanma ihtimaliniz de yüksektir. Şöyle boşuna harcayalım arkadaşlar. Boşu boşuna harcayalım arkadaşlar. Hiç gerek kalmadı zaten. Savaş bizim oldu. Ee, son bir tane kaynak üssümüz kaldı arkadaşlar. Yani ben öyle biliyorum. Aha. Dur, o kaynak üstüne gitmemiz lazım arkadaşlar. O kaynak üstü öyle mal gibi kalmaz. Hmm, bakalım nasılmış. Hmm, kötü köy. Evet, doğru duydunuz, kötü köy. Bunu buraya koydun mu? Aha, bunu da buraya çakacağım. Arkadaşlar bir de bunları birbirine bağlı halde yapmayın. Yoksa adamlar çok kolay bir şekilde indirebilir ikisini de aynı anda. Aralarına ki bir bırakın. Biz şunu şuradan çekelim.
Uf, bu ne işi var ya? Videoda çok sessiz oldu. Özür dilerim arkadaşlar. Video birazcık sessiz olmuş olabilir. Video çekmiyor sandım da kendimi <laughs> bir anda. Aa da bunu da böyle var yok. Yani böyle koyduk mu tamamdır arkadaşlar. Videomuz kaç dakika olmuş? üç dakika olmuş. Daha az arkadaşlar. Şimdi adamları eğiteceğiz. Adamları eğittikten sonra ne istiyormuş? Ee, kaç dakika? sekiz dakika arkadaşlar. sekiz dakika boyunca videoda ne yapabiliriz? Şu yüzde yani elli dört tane kalmış. Bak arkadaşlar. sekiz tane diyor çünkü. Ana nasıl ama? He, daha önce hiç ele geçirmediklerimizden arkadaşlar. Bu birazcık zor olacak. Kaç tane verirsen? Dur bakayım, otuz çok iyi, tamam. Ele geçiririz arkadaşlar biz orayı. Yalnız e, birazcık kötü oldu şu ele geçirdiğim şey olmadı ya. Ben orayı çünkü arkadaşlar daha önceden eledim diye herhalde öyle yaptı. Yükseltecek çok şey var ama para çok az var. Üçüncü leveli yükseltmeyi istiyorum arkadaşlar. Çok iyi olur. üç yüz kırk bir altın kapasitesi varmış. Ben iki yüz ellilerde bir şey sanıyorum arkadaşlar. dört dakika olmuş. Önemli değil. Arkadaşlar şu kombatı yükseltebilirim. Yani karar sizin, neyi yükseltmemi istiyorsanız onu yükselteyim şu anda buradan. Yani ne yükseltmemi istiyorsanız hep ona ağırlık vereyim yani. Hep yüks yani hep yükselsin dediğiniz bir şey. Ee, karargah hariç tabii ki de. Karar, karargahı yükseltmek için hep e, level istiyor. Levelde birazcık zor kasılıyor açıkçası yirmi birlerde. Arkadaşlar o yüz level olanlar falan acaba nasıl kasıyor? Ha, yüz level olan yokmuş be. En fazla altmış iki var. Midem bulandı arkadaşlar. Oha. Lazer ışın diye bir şey var adamda. Arkadaşlar matkap sesi mi geliyor? Bakın dinleyin. Evet ya, matkap sesi geliyor bir yerden.
Yok, bizim evden dolayıymış arkadaşlar. Ben de oyundan mı geliyor diye şaşırdım bir anda ya. Oha, kaç bin tane zoka. Oha oha oha. Ne biçim şey bu, kaçlık bunlar, yirmi dörtlük. Oha ya. yirmi dört tane normal asker alır arkadaşlar. Çok manyak. Ay. Yanlış yere taşıdım. Çok manyak bir şey. Bakın ama bu çok kötü olmuş. Ne yapar mısın? Alacağım bunu şu köşeye bir koyacağım. Etrafıma tüm savunmaları bir koyacağım. Ee, bunları dışarı koyacağım. Arkadaşlar nasılsa bunda Clash of Clans'taki gibi puan yani yıldız olmadığı için bununla yani normal şeylerin taş ocağını falan hepsini dışarı koyacaksın. Nasıl olsa tüm ganimetler köyün altında saklandığından arkadaşlar. Oh, konuşamadım. Zorlandım. Oh. Bu Clash of Clans'ın ikinci bölümü oluyor. Birinci bölümü izlemediyseniz izleyin. Ee, Agarion'un bir bölümünü çektim arkadaşlar. Bir de şurada kaplumbağayı görüyorsanız onlar hareket ettiğinde onları dokunduğunuzda onlar içine çekiliyor arkadaşlar. Mesela hop içine çekildi. Ondan sonra aa, şu efekt çok güzel olmuş. Ya Martı'ya da keşke dokunabilsek. Oh, kombatım çok geride, kombat yükseltirim, radarı yükseltirim. Bir de heykel tıraş yerini yükseltmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Ama çok fazla şey istiyor. Ben o kadar toplamam birazcık zor olacak. Zaten ben bunu toplamam için canım çıktı. Arkadaşlar iyi oyunlar. Neydi ya? Hep sonunu unutuyorum arkadaşlar. Bir saniye. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.